Sözü Emre Kaplan'a bırakalım. Yanında Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk var.
Karşılaşma öncesi Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la birlikteyiz. Hocam, yeni bir kulvar. Avrupa Lig, yoğun bir fikstürünüz, yoğun bir temponuz var. Biraz da rotasyon tercih ettiğinizi görüyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz maç öncesi?
Tabii ilk kupa maçı bu sene biraz daha geç başladı önceki senelere göre. Kupadaki iddiamız, hedefimiz, yani kupa finali oynamak, kupayı kazanmak hedefimiz %100. Yani buna oyuncularımla birlikte bugün sahada da bunu göstereceğiz. Bunu çok istiyoruz. Yeni bir format. Burada tabii ki 3 maç var ve ilk iki 6 takımlı grupta ilk iki şeye giriyor. Bir sonraki tura geçiyor. Bugün kazanmak çok önemli. Başakşehir bu anlamda direkt olarak rakibimiz olarak görüyoruz ve kazanmak çok önemli. Aslında Galatasaray kadrosunu kullandığımız bir maç. Yani bu rotasyon diyemem, hep bütün oyuncularım benim için çok değerli. Rotasyondan çok yani bütün oynayan kadromuzda olan oyunculara verdiğim şans bu bugün. Ve onlardan da beklentim çok yüksek. Tabii ki kendi stadımızdayız, kendi seyircimizin önündeyiz. Çok iyi oyunculara sahibiz. Tabii ki bu oyuncular çok elit oyuncular. Yani belki devamlı ilk 11'de oynama sayıları çok yüksek olmasa da çok elit oyuncular. Bugün bunu da göstereceklerdir. Tabii ki hafta sonu Başakşehir'le bir maçımız daha var. Bunun yanında eksiklerimiz de var tabii ki. Yani Osimhen, yani ben bütün oyuncularımı aslında kadroya aldım. Osimhen'in bir hastalığı vardı. Geçtiğimiz maç sonrası biraz ateşlenmişti ve antrenmanlara çıkamadı. Bize dün birazcık antrenmanın başında denedi ve yani çok da fiziksel olarak hazır olmadığı için bugün kadroda yok. Onun dışında <clears throat> Nelson'un cezası vardı yani Süper Kupa'dan dolayı. Onun dışında dediğim gibi yani genel olarak kadromuz iyi, başlayacağız. Devam edecek yedeklerimiz iyi. O yüzden yani bugün maçı kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Rakibimizin de ilk defa daha farklı bir dizilişte olacağını düşünüyoruz. Bugün üçlü gibi oynayacaklar. Bazen tabii ki yani oyun içerisinde bu değişebilir ama şu andaki düşüncemiz üçlü savunma üzerinden oynayacakları. Bu da tabii ki bizim için daha farklı bir şey olacak. Oyun içerisinde buna çok çabuk adapte olmamız gerekecek.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Başarılar dileyelim. Okan Buruk'un da görüşleri bu şekildeydi.